Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekeceğiz. Ben şöyle yanındaki konuyu gösteriyorum. Umut el sallayabilirsin.
Selam.
Size, size Umut'un diyeceği bir şeyler varmış.
Like atın ve abone olun. Zil tuşunu açın.
Sizden beğeni rekoru bekliyorum. Bakın, oda turu yapacağız bugün.
Evet.
Çok basit bir oda turu olacak.
Evet.
Bakın, burası benim yatağım. Burası abimin yatağı. Umut gel. Bakın, burası da dedemin yatak odası. Aç Umut.
Burası oyun alanımız arkadaşlar.
Burası oyun alanımız. Ortak oyun alanı.
Evet.
Bir saniye. Buraya bakmayın. Burası annemin yatak odası. Umut gel. Bakın, bizim böyle çok büyük bir koridorumuz var. Bakın böyle. Annem de burada. Bakın, burası mutfağımız. Burası da bizim balkonumuz.
Burası da balkon.
Şöyle kardeşimin bisikletini göstereyim. Bakın arkadaşlar, burası da bizim benim kardeşimin bisikleti. Hemen gidelim Umut.
Balkon güzel.
Şimdi son olarak da salon kaldı. Onu da çekelim.
Geleyim, balkon kirli anne. Hadi oturun. Şey koyun.
Burası da salon alanı.
Burası da salon.
Heh.
Görüşürüz.